Selamlar, ben Abdullah ve sizinle bugün Shadow Fight oynuyoruz. Arkadaşlar daha oyuna yeni başladık. Lafı uzatmadan maça başlayalım. Karşımıza maymun çıktı. <laughs> Adamın maymuna benzediği bir tarafı yok arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimi açıp unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar e, bayağı kişi P E S'te oynadığımız için izlemişler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Arkadaşlar YouTube çekmeyi çok hiç bırakmayacağız arkadaşlar.
Şimdi Abdullah oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar adam maymun çıktı ya. Suratı maymuna benziyor ama maymun gibi aslında.
Ve arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar Abdullah bir şey yapmaya çalışıyor. Antrenman yap. Arkadaşlar herkes bilir bu oyunu. Eskiden çok oynamışsınızdır. Değil mi arkadaşlar? Yorum. Arkadaşlar. Diyor arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar ne yapacak ya bu? Hadi çıkabilir misin ben de sıraya?
Evet.
Neyde oynayacağım? Kavga arkadaşlar. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ben oynuyorum Ahmet.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Oynuyorum arkadaşlar. Adam beni öldürdü arkadaşlar. Pek oynayamıyorum. Arkadaşlar adamın çok canı gitti. Ve mükemmel bir oynayamıyorum. Ve bitiyor mu bu maç?
Ve arkadaşlar yendi.
Arkadaşlar ben normalde arkadaşlar ben normalde girişi yaptım.
Arkadaşlar.
Ee, az önceki tur Ahmet oynadı.
Arkadaşlar şimdi ben
Şaka yaptım, ben oynadım.
Arkadaşlar şimdi ben geriden arkadaşlar şimdi adamı <laughs> öldüreceğim. Birincisi adamın hedefini bulmak. İkincisi her şeyi adamı öldürmek ve kazanmak. Oha, ben adam ne sandım?
Aa, Sinan.
Öldürür mü? Aa, öldüremem. Bir vuruş çak. Arkadaşlar yenildim ya. Şu an son üç. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar şimdi çok. Şimdi. Arkadaşlar adam ne yapıyor ya ama. Ben bunu unutmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı adamın canı. Ve canım azaldı arkadaşlar. Şu an bir vuruşta adamı öldüreceğim herhalde. Bilmiyorum. Ve kazanan benim. Arkadaşlar kazandım. Sıra şimdi Apollo.
Abdullah da arkadaşlar.
Şimdi Abdullah oynayacak arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben zor oynayacağım tabii ki de. Zor geldi bana. Yes sir. Bakalım ne kadar zor olacak. Hadi bakalım. Of. Adam gebertti lan beni. Of of. Ben bunu yeneceğim arkadaşlar. Adamı geberttim zaten burada. Tek bir bas. Allah adam beni yapıştırdı. Oha, yarı canım gitti lan. Arkadaşlar zor olmasına rağmen adamı tokatladım. Altakay.
Arkadaşlar e, bu bu oyunda beş kere oynayacağız arkadaşlar.
Ar- enerjimiz bitecek Ahmet. Oynayamayacağız. Ama di ama diğer diğer bölümlerde oynayacağız arkadaşlar.
Kaç kere? Kaç kere oynayalım?
Hı?
Arkadaşlar. Of, adam bitirdi la. Adam öldürdü. Ne yaptı la? Aa, adam şimdi çok iyi oynayacak ya. Burada çok çok, çok dikkatli olmalıyım. Burada geri çekil.
Önümden çekil.
Ya adam tahmin ediyor ya. Adamın suratına çaktırdım, adam da bana çaktırdı. Hayır. Orada çok kötü yapabilirdi beni. Oh. Adam uçan tekmeye bir çaktı vallahi. Ve arkadaşlar zor olmasına rağmen kazandım. Kolaydı ama zor demelerine bakmayın. Şimdi sıra Ahmet'e veriyorum.
Enerji kaç? Kaç tane kaldı? Üç tane mi?
Evet.
Üç tane. E bir ben oynarım, bir sen oynarsın.
Ama da tekrar buradan geliyor.
Heh.
Sonra evet.
Bak ben oynayacağım. Sonra sen oynayacaksın. Sonra geriden bana geliyor.
Hı-hı. Bak şimdi sen oynayacaksın. Sonra ben...
Sen oynayacaksın, sonra ben oynayacağım. Bak. Ve maç bitecek.
Ama sen daha fazla
Yani arkadaşlar İran geldi. İran yenebilir mi Abdullah?
bilmiyorum.
Bilmiyorum. Gölgeyiz biz.
Ama zor olabilir.
Bilmiyorum. Arkadaşlar pek de zor değilmiş.
Beş adam kenarda yarışıyor.
Arkadaşlar adam çok güçlü ya. Ama ben savunacağım ya. Savunacağım. Arkadaşlar çok kötü savunacağım. Ve adamı şöyle Ama arkadaşlar round iki. Ve bu söyle çok iyi oynayacağım. Arkadaşlar şimdi nine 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 Ninja Ninja. Şimdi şöyle bir uçak, şöyle mükemmel bir şey arkadaşlar. Şimdi adam işini hadi.
Adamın ismi Iron ya. Iron Man olsaydı bari be. Hakikaten neden Iron koydular? Iron Man koysalardı bari.
Ve arkadaşlar ben kazandım ve round üç. Bunda da yeneceğim her türlü arkadaşlar. Bilmiyorum, belki yenemem. Doğuştan oynarız arkadaşlar biz. Doğuştan doğuya, doğudan böyle.
Aptal sağa, üstten sola.
Bana öyle hareketler yapamazlar lan. Böyle yaparım lan. Kafanı böyle.
Arkadaşlar bu artistlik yapıyor da adam onu gebertiyor. Siz bakmayın hiç.
Ve arkadaşlar son can. Ve bitsin arkadaşlar. Ve bitirdim arkadaşlar. Ve sıra Apollo Abdullah'ta.
Arkadaşlar ben büyük bir ihtimalle imkansız oynayacağım.
Bilmiyorum arkadaşlar, belki yenebilir. Belki yenemez. Arkadaşlar yani şans.
Oo. Hangisini oynasam acaba? Iıı, ııı.
Duello. Duello olsun mu?
Böyle internette.
İnternet değil mi? Pıhrın. Pıhrın ya. Hava atıyor ya. Yenersin hadi.
O. Fu. Yuh. Ben adamı ne kadar vurdum ama tabii normal. Bu adam daha da zor. Bu adamın suratına tekmeyi çaktım. Of. Aa ben vurdum lan.
Oo. Oo. Round iki de çok iyi oldu bence.
Bence oyun izin verecek, izin vermeyecek yenmeme. Mızmız oyun. Abi adam.
Çok güçlü lan.
Lan oğlum sinir ettin lan beni.
Kız mı neydi?
Adam nasıl beni engelleyebiliyor?
Oo.
Oha yok.
Sıra bende arkadaşlar. Arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar ne oynayayım? R L Y N X oynayayım mı? Oynayayım mı? Dövüş. Arkadaşlar nasıl bir adammış bakalım. Oh. Şimdi bu adam. Şimdi bakalım. Gel bakalım. Tuğla ve gölge. Bismillah diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım. Bakalım bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Şok mu? Hah.
Hani bir tane kolye nerede?
Bilmiyorum. Ona öldürdü adam ya arkadaşlar.
Arkadaşlar tuğlayı şöyle böyle böyle. Ama arkadaşlar yenildim ya. Loading iki. Şimdi göstereceğim ona. Görecek. Gücümü görecek. Öldüreceğim onu arkadaş. Arkadaşlar nasıl yenildi ya? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar pardon pardon pardon. Arkadaşlar pardon ya, pardon pardon. Arkadaşlar pardon ya. Özür dilerim, yanlışlıkla girdim de. Yanlışlıkla girdim arkadaşlar ya. Arkadaşlar yanlışlıkla girdim, pardon. Ne olur izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane enerji kaldı. Onu da Abdullah oynasın bakalım. Nasıl oynayacak?
Arkadaşlar Tuğla'yı yenerim mi? Bakalım. Girdim. Ben yeneceğim. Yeneceğim bunu. Yeneceğim bu tuğlayı. Adam taktiği anladı be. Ama ben de öyle kolay pes etmem. Ya tuğlanın burası zor işte. Adama çok vurduğunda çok güçleniyor. Adam bitiriyor işini, bitiriyor. Ya.
Arkadaşlar yenildi ya. Oyun.
Ben en azından senin, senden daha çok hasar verdim. Ya adama iki bin defa vuruyorum. Adam tek vuruşta benim iki bin defa vurduğum vuruşumu yapıyor.
Arkadaşlar oha. Adam ne yaptı ya? Ve arkadaşlar.
Bak o şey dedi ya.
Arkadaşlar bitti.
Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atıp unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar.